Herkese selamlar. Bugün Genshin'in dört nokta altı yamasıyla karşınızdayım. Bu yamada gelecek olan şeyleri kısa bir özetle sizlerle paylaşacağım. Özetten önce kodlarımız ekranda, süreleri bitmeden kullandığınızdan emin olun. Bannerlarımıza başlarsak ilk phase'de Arlecchino ve Lyney, Baba Wall beraber. İkinci phase'de ise Wanderer ve Baizhu bizlerle olacak. İnanın şu Baizhu mantığını ben de anlamadım. Herif sanki Archon gibi yedi banner sonra tekrar geliyor. Ve hani bir kere de olmadı bu yani. İkinci oluşu bu. Diyecek bir şey bulamıyorum yani. Furinama yazık. Vallahi bekleyenlere üzüldüm. Yeniliklere geçersek de bu yamada bolca yenilik ve bolca hikaye bizi bekliyor. Çok farklı yerlere ve çok farklı hikaye konularına değinilecek. Bir adet Arlecchino'nun hikaye görevi var. Ayrıca kendisi haftalık boss olarak da ekleniyor. Bir adet Cyno için bir hikaye görevi var. Yine bu görevde de trailer'dan anladığımız kadarıyla yeni bir karakteri göreceğiz. İki yeni yadigar setimiz gelecek. Kendilerini de şu anda ekranda gördünüz. Fontaine için yeni bir bölge eklenecek ki bu da yine birçok hikaye ve primogem demek. Bölgemize beraber bir boss gelmezse de olmaz. Böyle bir abimiz geliyor. Bir de daha önceden bu önemli görev serilerini bitirdiyseniz şu anda ekranda gördüğünüz bu tatlı profil ikonlarını da alabileceksiniz. Hala bitirmediyseniz de tanıdığım biri var. Böyle görev rehberleri falan çekiyormuş. Shaltear mi neydi adı tam olarak bilmiyorum, ona da bakarsınız artık. Ve sırada etkinlikler var. Yamamızın en büyük etkinliği bir müzik etkinliği. Zaten yamayı böyle biraz müzik temasında işlemişler. Bu etkinlikten bir adet bedava Gorou ve bir müzik aleti alabileceğiz. Etkinliği özetleyecek olursam da şu Osu'nun diğer moduna benzeyen bir bölüm. Belli bölgelerde çiçek böcek topladığımız çok uğraştırmayan bir bölüm. Ve N P C'lerden istek parça alma misali onlara eksik notaları tamamlayıp şarkı çaldığımız bir bölüm olacak. İkinci etkinliğimiz bildiğiniz Dead by Daylight. Jeneratör tamir edip Hunter'dan kaçmaya çalışıyorsunuz. Üçüncü etkinliğimiz ise bir boss kesme etkinliği ama etkinlikten lore alma şansınız var. Şöyle ki bu etkinlikteki görev veren N P C Natlan'dan gelen biriymiş. O yüzden hikayeye meraklı olanlar da buna dikkat etsinler. N P C'nin diyaloglarına şöyle iyice bir okuyun bakın derim. Dördüncü etkinlik ise çok şaşırmayacağınız üzere bir savaş etkinliği. Buff'ları seç, karakteri seç ve savaş mantığı bir etkinlik. Beşinci ve son etkinliğimiz de yetenek kitabı kasmaya üşenenler için çarpı iki ödül alabileceğiniz bir etkinlik. Yama iyileştirmelerine de göz atacak olursak ilk olarak benim bayağı hoşuma giden bir özellikle başlayacağım. Tabi sizin için çok bir anlamı olur mu bilmiyorum ama videoları çekerken genelde çoğu zaman yanlışlıkla bazı görevleri böyle istemeden başlatabiliyorum. Yeni gelen özellikle beraber bu sorun ortadan kalkacak. Siz bir görevi yaparken Focused Experience diye bir moda geçebilecek ve o moddayken diğer görevleri tetikleyemeyecekmişsiniz. Yani artık büyük ihtimalle videolarımda yanlışlıkla şurayı yaptım ama nasıl yapılacağını göstereceğim merak etmeyin sözünü daha az duyacaksınız. Diğer bir iyileştirmeye geçecek olursak ev sistemi için bir iyileştirme geliyor. İstediğiniz şeyleri ekliyorsunuz ve craft işi daha kolay bir hale geliyor bu özellikle beraber. Yani bildiğiniz bir liste oluşturuyorsunuz. Ben bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım diye. Bunun peki ne gibi bir artısı var? Bunu yaşayanlar beni çok iyi anlar. Karakterler için özel dekor setleri var ve onlardan primogem alabilmek için o setleri yapıp koymanız gerekiyor. Ama bu setler aklımızda hani kalmadığından dolayı durmadan craft sekmesinden çık gir yaptıra yaptıra size işkence çektiriyorlardı. Bu özellikle birlikte de bu durum ortadan kalkmış gibi duruyor. Yani bu olaya yeni başlayacaksanız ne mutlu size. Sıradaki iyileştirme ise çok Aslında emin değilim gerekli mi gereksiz mi diye. Bence gereksiz. Artık pusulayla birlikte aradığınız sandıkları tespit ederseniz haritada görebileceksiniz. Neden gerekli mi diyorum? Çünkü hani malum interaktif map diye bir gerçek var. Çok büyük bir kısım bunu kullandığından hani bu özellik biraz sanki geç kaldı gibi geldi bana. Ama hani iş görür mü? Görür ya, arada hani böyle birkaç tane falan sandık yakalarsınız yine. Veya böyle haritada falan bulamadınız veya ben bu sandığı aldım mı lan falan derseniz hani kullanılabilir bence, kötü değil o kadar ama benim için çok gerekli de sayılmaz. Evet, yama özeti de burada bitiyor. Videonun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.